Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün ikinci sınıf matematik doğal sayıları en yakın onluğa tamamlama konusuyla karşınızdayım. Evet, bilgi kutusuna bakalım. 33 sayısının daha yakın olduğu onluğu bulalım diyor. Buradan aslında kuralımızı da belirlemiş olacağız. Evet, 33 sayısını görüyorsunuz. 33 sayısı hangi onluklar arasındadır? 30 ile 40 arasında olduğunu görüyoruz. Evet, bakın 30 ile 40 arasında. Gördüğümüz gibi 33 sayısının 30'a, evet bakın 3 sayı 30'a 1, 2 ve 3 sayı, o 40'a ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sayı mesafede olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla 33 sayısının en yakın onluk itibariyle 30'a tamamlanacağını söyleyebiliriz. Sevgili öğrenciler, şöyle bir kuralımız var. <clears throat> Bir sayının birler basamağında iki basamaklı bir sayı, bakın 33. Birler basamağındaki sayı 3 veya 32 veya 31 ve 34. Yani birler basamağındaki sayı 4, 3, 2, 1 olduğu zaman kendi onluğuna tamamlanır. Yani hepsi 30'a tamamlanır. Ama eğer birler basamağındaki sayı 5 ve 5'ten büyükse 35, 36, 37, 38 ve 39. Bunların hepsi bir sonraki onluğa tamamlıyoruz sevgili öğrenciler. Yani 40'a tamamlıyoruz. Evet, devam edelim. 47 sayısı 40 ile 50 sayıları arasındadır. 47 sayısının daha yakın olduğu onluk, bakın birler basamağı 7. Kendisinden sonraki onluk 50 olduğu için biz en yakın onluk olarak 50'ye yakın olduğunu söyleyebiliriz. 61 sayısı 60 ile 70 arasındadır onluklar itibariyle. Peki 61 sayısının en yakın olduğu onluk hangisidir? Birler basamağı 1. Evet bakın 1, 2, 3, 4 dediğim zaman kendi onluğuna yani 60'a tamamlarım. En yakın olduğu onluk 60. 38 sayısı 30 ile 40 arasında. 38 sayısının daha yakın olduğu onluk, bakın birler basamağı 8, kendisinden sonra gelen onluk 40, 40'a tamamlıyorum. Evet. Devam ediyorum. 53 sayısı 50 ile 60 arasında ve 53 sayısının daha yakın olduğu onluk, bakın birler basamağı 3, yani kendi onluğu 50'ye tamamlıyorum. Evet.
Sevgili öğrencilerim, yine konuyu daha iyi pekiştirip anlamak için şimdi 27 sayısına bakıyoruz. 27 sayısı hangi onluğa yakındır? 27 sayısı öncelikli olarak 20 ile 30 onlukları arasındadır. Cetvelden biz yararlanarak bulabiliriz. 27 sayısı bakın 3 birim 30'a yakındır. 3 birim, 7 birim 20'ye yakındır. Dolayısıyla biz 27 sayısının 30'a daha yakın olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Şimdi 24 sayısının örneğini inceleyelim. 24 sayımız burada. Cetvel üzerinde 20 ile 30 arasında olduğunu biliyoruz. Peki 24 sayısı hangi onluğa yakın? 20'ye mi 30'a mı? Bakın 24'ten 20'ye evet 4 birimlik mesafe var. 24'ten 30'a 6 birimlik bir mesafe var. Dolayısıyla 24 sayısı en yakın onluk olarak bizler 30'a tamamlarız. Evet, 38 sayısı aynı şekilde. Bakın 38 sayısı 40'a daha yakın olduğunu görüyoruz. 30'a ise daha uzak olduğunu görüyoruz. 38 sayısı birler basamağı 8 olduğu için kendisinden sonra gelen onluk olan 40'a tamamlarız. 43 sayısı ise evet 43 sayısı bakın 40'a 3 birim, 50'ye 7 birim. Dolayısıyla 43 sayısı kendine en yakın olan onluk olan 40'a tamamlanır sevgili öğrencilerim. Evet. 94 TL param var. Futbol topunu alırsam kaç TL param kalır diye. Burada paranın daha yakın olduğu onluğu düşünerek kalan parayı yaklaşık olarak bulabiliriz. 27 sayısı 30'a yakındır. 94 sayısı 90'a yakındır. 90'dan 30'u çıkardığımızda 60 TL'nin kaldığını görüyoruz burada. Şimdi sevgili öğrencilerim, kuralımızı şurada derli toplu bir şekilde yazmış. Birler basamağında 1, 2, 3 ve 4 olan sayılar kendi onluğuna daha yakındır. Birler basamağında 5, 6, 7 ve 8 ve 9 olan sayılar bir sonraki onluğa daha yakındır. Örnek 40 ile 50 arasındaki sayılardan 44, 43, 42 ve 41 40 sayısına daha yakındır. Evet, 40'a daha yakındır. Ama evet 45, 46, 47, 48 ve 49 ise evet şunlar 50 sayısına yakındır sevgili öğrencilerim.
Evet. Şimdi örneklerle konuyu pekiştirmeye çalışalım. Pembe dairedeki sayıları daha yakın olduğu onlukla örnekteki gibi eşleştirelim. Bakın 32 sayısı en yakın onluk 30 ile eşleştirilmiş. Biz daire içine alacağız. 66 en yakın olduğu onluk 70, 28 evet en yakın olduğu onluk. Bir sonraki onluk 30 çünkü bakın 8 birler basamağı, 54 birler basamağı 4 kendi onluğuna yani 50'ye en yakın onluk 50, 11 evet en yakın onluk 10, 46 bakın birler basamağı 6, kendisinden sonra gelen onluk 50, 17 birler basamağı 7, kendisinden sonra gelen onluk 20, 83 birler basamağı 3, kendisinin bulunduğu onluk yani 80'e tamamlarız. 73 aynı şekilde bakın 5'ten küçük, kendisinin bulunduğu onluk yani 70'e tamamlarız. Burada ise mavi renkli sayıların daha yakın olduğu onlukları örnekteki gibi boyayalım. İşaretleyeceğiz. 16, evet 20'ye yakın, 43, 43 sevgili öğrencilerim 40'a yakın olan bir onluk. 13 sayısı 10'a tamamlıyoruz. 64, 60'a, 28, 30'a, 51, 50'ye. Aslında burada bir hata var. Yani 20 ile 30 arası olması gerekiyor. 20 ile 30 arası olması gerekiyor onluklar itibariyle. Dolayısıyla 20'ye değil 30'a yakındır. Devam edelim. 37 sayısı 30 ile 40 arasındadır ama 40'a tamamlıyoruz. 56 sayısı 50 ile 60 arası ama 60'a tamamlıyoruz. Evet, daha yakın olan onluk 48. Bakın 5'ten büyük. Bir sonraki onluk 50. 44 5'ten küçük, kendi onluğuna tamamlarız 40. 57 5 ve 5'ten büyük. 60 bir sonraki onluk 60, 63, 60, 54, 50, 67, 70, 93, 90, 32, 30. Evet, burada 48 50'ye tamamlanmış, 66, 70, 59, 60, 36, 40, 78, 87, 10, 14, 10, 81, 80, 53, 50. Evet, burada şimdi şekiller içerisindeki sayıların daha yakın olduğu onluğu cetvel üzerindeki örnekteki gibi eşleştirerek göstereceğiz. 12 sayısı, evet bakın 12 sayısı 10 onluğa tamamlıyoruz. 47 sayısı 50, 14 sayısı 10, 56 sayısı 60, 38 sayısı 40, 75 sayısı 80, 61 sayısı 60, 99 sayısı 100, 83 sayısı 80'e tamamlıyoruz. Geldik bu tarafa. 18 sayısını ben 20'ye tamamlıyorum. 20'ye yakın onluktur. 13 sayısı 10'a tamamlıyorum. 35, 40'a, 27, 30'a, 58, 60'a, 41, 40'a, 88, 90'a tamamlanmış. 64, 60'a, 96, 100'e, 79, 80. Evet sevgili öğrencilerim, bu şekilde ikinci sınıf matematikte iki basamaklı sayıları en yakın onluğa tamamlama konusunu örneklerle görmüş olduk. Hepinize başarılar diliyorum.